iki bin on iki yılında bir araya gelen iş dünyası temsilcisi bir grup S T K başkanı, ülke kalkınmasının bölgesel kalkınmadan geçtiğinin bilinciyle T R otuz iki Denizli Muğla Aydın bölgesinde ortak ilke ve hedefleri benimseyen, düşünce ve hareket birliği sağlayan iş insanları derneklerini aynı çatı altında toplamaya karar verdiler. Beş derneğin kurucu üye olarak katılımlarıyla kurulan GESİFED, ilk genel kurulunu otuz bir sıfır üç iki bin on iki tarihinde gerçekleştirdi. GESİFED, kuruluşunun hemen ardından Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu'na üye olmuştur. Türk Konfed, yirmi altısı bölgesel, dördü sektörel olmak üzere otuz federasyon, ulusal, uluslararası üç yüz otuz bir üye dernek ve altmış bini aşkın şirketi gönüllülük esasıyla bir araya getiren bir sivil toplum ve iş dünyası örgütüdür. GESİFED, Aydın'da altı, Muğla'da üç, Denizli'de dört, İstanbul'dan da TÜSİAD'ın üye olduğu toplamda on dört üye dernek üzerinden bin beş yüzün üzerinde iş insanına hitap etmektedir. Atatürk'ün çizdiği Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti vizyonuna bağlı kalarak bölgesel ve sektörel potansiyellerinin en iyi şekilde değerlendirilmesi için yerel bazda kalkınma dinamikleri yaratarak ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasına katkıda bulunmayı amaçlayarak çeşitli projeler üretmektedir. GESİFED, bünyesinde yer alan derneklerin faaliyetlerinde, gelişim serüvenlerinde onlara zaman zaman yol arkadaşlığı, zaman zaman mentörlük yapmaktadır. Çalışmalarını sürdürürken hitap ettiği bölgenin üyelerinin kazanımlarının artması için neler yapılabileceğini her zaman göz önünde bulundurarak planlarını hazırlamaktadır. iki bin on iki yılında beş üye dernekle kurulan GESİFED, bugün on dört dernekle önemli bir bölgesel güç haline gelmiştir. Gücünü üye derneklerin etkinliklerinden ve duruşlarından almaktadır.